Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda e, klimayı nasıl temizleyebiliriz doğal yöntemlerle, evdeki malzemelerden. Malzemelerimiz bir kaşık karbonat, bir tane bulaşık tableti. Benim bulaşık tabletim Oxy tablet. Siz de istediğiniz tableti kullanabilirsiniz. Biraz da biz e, e, limon tuzu koyduk içine. Önceden hazırladık. Pompanın içine koyduk. Eğer sizin böyle bir su pompanız yoksa yağ sökücü kabına koyabilirsiniz veya da kireç sökücü kabına da koyabilirsiniz. Hepsini bir kapta eritiyoruz. Pompanın içine koyuyoruz. Ben bu tabakta erittim. Bir tane bulaşık tableti, bir kaşık karbonat, bir kaşık limon tuzu. Önce klimanın parçalarını söktük. Şu söktüğümüz parçalara da dökeceğim birazdan. Bu hazırladığınız karışımı öncelikle klimaya döküyoruz. Döktükten sonra on dakika beklet, bekletiyoruz. Sonra durulayabilirsiniz klimanızı. Daha önce tozdan dolayı, kirden dolayı hepsi grimsiydi. Şu an bakın hepsinin rengi açıldı. Siz de bu doğal yöntemle klimanızı temizleyebilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.